Evet, sırada çok sevgili yengeç burçları var. Astrolojinin belki de herkesin sevdiği yengeç burçları diyebiliriz herhalde. Evet, bu ay sizler için neler barındırıyor? Ağustos ayını konuşacağız bugün. Bakalım yengeç burçları için neler var? Yoğun bir ay, iki tane dolunayımız var. Bir ayı başında, bir ay sonunda. Ay sonundaki mavi dolunay deniyor. Bir yeni ayımız var her zaman olduğu gibi. Venüs retrosu tüm hızıyla devam ediyor hayatlarımızı karıştırmaya. Ve Merkür Retrosu da ona katılıyor ay sonunda. Bunların hepsinin size olan etkilerinden bahsedeceğiz. Ama başlamadan bir hatırlatma yapayım. Venüs Retrosu ile ilgili çok ayrıntılı bir video çektim. Onu şuraya yukarıya bırakıyorum. Veya videonun altına da yine bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra Venüs Retrosu videosunu da izlerseniz Ağustos ayının bütün geneliyle ilgili çok daha iyi bir fikir sahibi olmuş olursunuz diyorum. Evet, şimdi çok gecikmeden sizi neler bekliyor bu ay, gelin beraber bakalım. Şimdi sevgili yengeç burçları, bu aya 1 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunayla başlıyoruz. Kova burcu sizin kaçıncı eviniz oluyor? 8. eviniz oluyor. Yani Kova burcunda bir dolunay ne anlama geliyor olabilir? Ve Boğa'daki Jüpiter'den de bir karesi var. Bu dolunay 1 Ağustos'ta gerçekleşiyor ama etkisini 3-4, 3, 5 gün öncesi, 5 gün sonrasına kadar çok yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Ve Kova burcunun 8. evde olması sizin psikolojik durumunuzla ilgili bir konu olabilir. Yani eğer psikolojik olarak sizi yoran, yıpratan bir süreç içerisindeyseniz, bir hastalıktır, bir yakınınızın rahatsızlanmasıdır, çok yakın bir büyüğünüzün rahatsızlığına olmuştur, çocuğunuzun, bir yakınınızın bir rahatsızlığı olmuştur, onunla uğraşıyorsunuzdur. Yani böyle sizi psikolojik olarak yoran bir boşanma süreci geçiriyorsunuzdur, bir vefat yaşamışsınızdır. Yani bunların hepsi olabilir. Bunlardan bu tür böyle yıprandığınız bir sürecin artık tamamlanması olarak okuyabiliriz bunu. Eğer böyle bir süreciniz varsa, sizi psikolojik olarak yoran, çok da elinizde olmayan bir durumla karşı karşıyaysanız bunun artık yavaş yavaş bitmeye başladığını görebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Jüpiter'den bir kare alıyor. Jüpiter olumlu bir gezegen, karesi bile olumludur. Ama bu psikolojik durumunuzu irdelerken arkadaşlarınızın bir payı var mı burada diye bir düşünmenizde fayda var. Yani bu sizde belki olan bir şey bu. Belki bir panik atağınız var, belki bir depresyon eğiliminiz var. Bunu bir arkadaşınız, her görüştüğünüz bir eşiniz, dostunuz tetikliyor mu? Bunu yani size bu anlamda, psikolojik anlamda negatif bir etkisi var mı? Böyle evinizden bir çıktığında böyle sanki bir enerji üzerinize çökmüş gibi hissediyor musunuz? Bunları soruşturmakta fayda var. Eğer böyle bir insan hayatınızdaysa, özellikle bu arkadaşlar, içinde bulunduğunuz gruplar, komşular, bunlardan birisi olabilir. Bu insanı biraz hayatınızdan uzaklaştırmanızı tavsiye ederim ki belki de böyle bir karar alacaksınız ay başında sevgili yengeç burçları. Yengeçler de çok iyi niyetlidir. Böyle çok Yani herkesi dinleyeyim, herkese yardım edeyim diye düşünen bir burçsunuz ama yeri geldiğinde sınırımızı da çekmeyi bilmemiz gerekiyor. Kendi psikolojimizi sağlam tutmak adına. Evet, 1 Ağustos'ta böyle konularla biraz uğraşabilirsiniz. Bunun dışında daha böyle gündelik hayatla ilgili başka ne olabilir? Şöyle bir şey olabilir. Eğer parayla ilgili bir toplu bir ödeme beklentiniz varsa, bir yerden bir alacağınız varsa, bir kredi başvurusu yaptıysanız, bütün bunların sonuçlanması da yine bu dönem içerisinde olası. Miras, nafaka bekleyenler için bu paraların artık gelmeye başlaması olabilir. Veya bir borç ödüyorsanız uzun süredir bir bankaya veya başka bir kuruma, bunun bitmesi olabilir. Bir öğrenci borcunuzun bitmesi olabilir. Bunun artık son taksini ödeyip kapatmanız şeklinde de olumlu güzel bir sonuçlanması da olabilir. Evet, bunun dışında ilerleyelim. 16 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ayımız var. Venüs de burada retro gidiyordu biliyorsunuz. O ikisinin bir kavuşumu var ve Uranüs'ten bir kare alıyor Boğa burcundan. Bu ne demek şimdi? Bu sizde iki şekilde tezahür edebilir. Birincisi, bu ev bizim kendimize olan güvenimizi anlatıyor. Eğer böyle bir kendinize olan güveninizde belki bu ay geçici olarak bir azalma hissedebilirsiniz. Yani işte ben kimim ki, ben nasıl yapayım, işte herkes yapar ben yapamam gibi düşünceler, sorgulamalar gelebilir. Bunun geçici olduğunu bilin. Bu enerjiyi en iyi kullanmanın yolu Venüs burada geri giderken özgüvenimiz üzerinde çalışmaktır. Yani bu özgüvenimizi biz neden kendimize güvenmiyoruz? Hani hangi konu bizim bu özgüvenimizi sorguluyor? Kilomuz mu? Dış görünüşümüz mü? Yoksa bir ilişkilerimiz mi? Maddi durumumuz mu? İşimiz mi? Nedir? Yani bu sizin özgüveninizi kaybetmenize sebep olan şey ne? Bunun üzerinde düşünün ve bunun çözmek için ne yapabilirim diye düşünün ve Venüs düz döndüğünde 4 Eylül'den sonra da bu konuyu tamamen çözüp hayatınızdan çıkarmak için harekete geçin. Eğer bu enerjiyi böyle kullanırsanız Eylül ayında hiç olmadığınız kadar kendinize güveninizin tekrar geldiği bir yeni başlangıç yapabilirsiniz. Bu anlamda güzel sevgili yengeç burçları. Bunun dışında ikinci çalışabileceği alan gelirlerimizle, gelir kaynaklarımızla, paramızla, maaşımızla, bu tür konularla ilgili. Burada nasıl bir etkisi olabilir? Şimdi burada Venüs'ün geri gitmesi, daha önceden beklediğimiz bir gelirimizin gecikmişse onun bize gelmesinden ilgili olabilir. Mesela bir müşteriden bir alacağınız var, onu ödememişti, şimdi ödeyecek. Veya İşte bir iş teklifi olur gibi olmuştu, sonra son dakikada olmamıştı, onun tekrar ayağınıza gelmesi olabilir. Buradan gelecek bir para olabilir. Yine burası yetenekler evidir. Daha önceden böyle geliştirmeye çalıştığınız bir yeteneğiniz vardı. Belki bilgisayar programcılığı, belki bir bilgisayar kullanmayı öğrenmek veya motosiklet kullanmayı öğrenmek veya işte araba kullanmayı öğrenmek, ehliyet almak, herhangi bir şey, yani gelire çevirebileceğiniz herhangi bir yeteneğin üzerinde çalışma. Belki bir kurs, bir sertifika şeyi alacaksınız ve bu sayede işte bir iş bulabileceksiniz. Bu tür böyle daha önce başlayıp yarıda bıraktığınız bir konu varsa o yeteneğinizi geliştirmek için tekrar o konuya dönüş yapabilirsiniz bu ay. Böyle yarım kalmış böyle kurslar, sertifikalar, ehliyet almak gibi sizin ileride paraya dönüşecek bir ekstra yetenek geliştirici şeyleri bitirmek için çok uygun bir ay. Hani daha önce başlayıp yarım bıraktığınız bir şey varsa bunları bitirmek için çok uygun bir ay. Sevgili yengeç burçları, böyle bir düşünceniz varsa. Evet, bu yeni ayda bu ilk adımı atabilirsiniz 16 Ağustos civarında. Ayın 23'ünden itibaren Güneş bütün bu konuları bir kenara bırakıp Başak Burcu'na geçiyor. Başak Burcu sizinle daha böyle iyi anlaştığınız bir burç. Sizin kuzenleriniz, kardeşleriniz, çok yakın arkadaşlarınız, komşularınız bunları simgeliyor. Eşiniz, dostunuz, yani çevrenizi, yakın çevrenizi simgeliyor. Başak Burcu'na burada Güneş geçerken bu alanları hareketlendiriyor. Burada zaten bir Mars vardı ay boyunca ve Merkür de tam 24'ünde yine bu bölgede geri hareket edecek. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Bir kere Mars'la geri giden Merkür bir araya geldiğinde şöyle bir etkisi vardır. Keskin bir dil. Yani kardeşleriniz, kuzenleriniz ve komşularınızla iletişime geçerken kırıcı olmamaya dikkat edin. Söylediğiniz sözler yaralayıcı, kalp kırıcı olabilir. Sizin niyet ettiğinizden çok daha sert kaçabilir. Bu anlamda biraz bin düşünüp bir konuşmakta fayda var. Özellikle kuzenler, kardeşler ve komşularla, yakın çevrenizle kalp kırmamaya dikkat edin. Yani ben bir yengeçin böyle de çok yapabileceğini düşünemiyorum ama olabilir. Eğer bu kişi sizin bu saydığım kişilerden biri size karşı bu şekilde sert bir dil kullanıp sizi kırabilir. Yani bunlar da olası ayın 23'ünden itibaren. Burada biraz soğukkanlı olmakta fayda var. Şuna emin olun. Acaba ben onun dediğini tam doğru anladım mı? O benim dediğimi doğru olarak ben kendimi doğru ifade edebildim mi? Karşı taraf benim dediğimi tam olarak anlayabildi mi? Çünkü yanlış %90'ı bu kalp kırıklıklarının, küsmelerin yanlış anlaşılmadan kaynaklanacak. Bu Merkür geri gittiği dönemde neymiş? Demek ki iletişimimize dikkat ettiğimiz sürece bu bölge bu şekilde hani iyi bir şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Yine bu arkadaş evimizden güzel bir üçgen alıyor Jüpiter'den ay boyunca bu ve Uranüs'ten buradaki gezegenler. Bu da şu demek, yani eğer biraz iletişimimize dikkat edersek yine iletişimle ilgili konularda çok şey de başarabiliriz. Eğer mesela arkadaşlarımızla olan iletişimimiz, Yine mesela iş için veya başka bir hedefinize ulaşmak için bir gruplara, bir derneklere, işte bir sendikalara veya başka bir şeye üye olmak istiyorsunuz veya orada bir çevre edinmek istiyorsunuz. Genel olarak çevre edinmek istediğinizde bu iletişim yeteneğiniz, birazcık sizin aktif olmanız, yani karşıdan beklememek, sizin gidip bu gruplara, bu etkilemek istediğiniz, ileride belki size faydası olacak, sizi bir adım ileriye götürecek kişilerle kontak kurmak için çok uygun. Satış yapan insanlar için çok uygun. Daha böyle girişken olacaksınız. Girişkenlik enerjisi, daha böyle rahat açık iletişim kurma enerjisi. Bütün bunlar için uygun bir ortam var. Sadece konuşmalarımızda cümlelerimizi dikkatli seçip karşı tarafa daha iyi aktarabilmek, bunu yapabilirseniz çok başarılı olabilirsiniz. Yine daha önce bazı evraklar, bir işte kitap yazma veya bir yazı ile ilgili bir iş yapıyorsanız bunların hepsini tekrar gözden geçirmek için yine çok uygun bir dönem. Bunun yanında da yine kardeşlerinizin veya kuzenlerinizin bazı evrak işleriyle veya işte hükümetle olan işleriyle falan uğraşmanız da gerekebilir. Bu ay içinde onlara yardım etmek durumunda kalabilirsiniz 23'ünden itibaren. Evet, güzel enerjiler güzel yani burada. Ve bunun dışında ay sonunda tam 30 Ağustos ayı bitirdik tamam neyse derken bir balık burcuna bir dolunayımız var. Bundan olumlu etkilenen nadir burçlardan birisiniz. Çünkü balık sizin kardeş burcunuz, üçgen açı yapıyor. Orada Satürn'le kavuşumda bu balık burcundaki dolunay. Demek ki ay sonunda bir tamamlanma, bir bitiş var. Bu yüksek öğretimle ilgili bir şey olabilir. Özellikle üniversite eğitimi alan, üniversite veya daha üst eğitim alan yengeç burçları için bu eğitimin artık bir başarıyla tamamlanması, belki çok uğraştınız, çok yoruldunuz ama size güzel getirilerinin olacağı uzun vadede bir okulu tamamladınız veya bu okula giriş yaptınız. Belki o okulu kazanmak için çok uğraşmıştınız. Bu gerçekleşecek. Yani eğitim anlamında güzel, olumlu şeyler var. Açılar var burada. Ama zorlanarak başarılan bir şey ama sonuçta iyi. Dil öğrenmeyle ilgili bir çabanız varsa yine bununla ilgili de bir gelişme var. Belki burada aradığınız hocayı, desteği bu anlamda bulacaksınız. Çünkü belki kendi başınıza bunu yapmakta zorlanıyordunuz. İşte burada bir sizden oldukça yaşça büyük birinden dil öğrenmekle ilgili bir eğitim alabilirsiniz. Bu anlamda güzel. Bir dil kursunun bitmesi, bir dil kursuna başlama gibi konular olabilir. Yine seyahat etmekle alakalı Bir başka bir ülkeye veya başka bir şehre seyahat etme durumu olabilir. Bu seyahat iş için olabilir. İş için olma ihtimali de yüksek. Çünkü Satürn orada belki işle ilgili bir seyahat getirebilir. Bu seyahati yapacaksınız. Orada belki sizden yaşça büyük insanlarla görüşmeniz gerekebilir veya otorite konumundaki kişilerle görüşme durumunuz olabilir. Uluslararası ticaret, yabancılarla ilgili herhangi bir iş, turizm gibi, rehberlik gibi, turizmin her alanı aslında veya uluslararası ticaret anlamında işler yapıyorsanız bu işlerle ilgili bir sonuçlanma olabilir. Bu yaptığınız işle ilgili bir yasal düzenleme olabilir. Bunun sonuçlanması olabilir. Yine hukuki konuları olan yengeç burçları içinde yine bu hukuki konunun sonuçlanması bir yasal düzenlemeyle bir daha düzgün bir hale getirilmesi olabilir veya çok uzun süredir uğraştığınız bir yasal konunun artık sonuçlanıp bundan kurtulma durumunuz olabilir. Bu anlamda güzel ve psikolojinizi de bir anlamda rahatlatacak bir dolunay olarak görüyorum bunu, eğer böyle bir konunuz varsa. Evet, güzel bir ay sizler için. Özellikle ayın ikinci yarısında daha da çok destekleniyorsunuz. Sevgili yengeç burçları. Dediğim gibi ilk yarıda böyle kendinize özgüveninizi kaybederseniz lütfen bunu bir fırsat olarak düşünün ve bunun üzerinde çalışın. Dediğim gibi Venüs Retro'mu da izlemeyi unutmayın. O konuyla da çok alakalı. Linki aşağıda. Eğer sizinle yeni tanıştıysak ve videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, kanalıma yardımcı olun. Üye olun, üye değilseniz üye olun ve bildirim zilini açarsanız da sık sık böyle videolar yayınlayacağım. Sizin de anında haberiniz olur. Ve tekrar görüşmeyi umuyorum sizlerle önümüzdeki videolarda. Sevgili yengeçler, sağlıcakla kalın.